İlimizden İstanbul, Ankara, İzmir, Antalya ve Adana'ya doğrudan uçuşlar vardı. E, vatandaşlarımızın bir talebi de Karadeniz'e doğrudan bir uçuşun olması. E, dört Ocak tarihi itibariyle haftada iki gün e, Trabzon-Van uçuşları başlıyor. E, bir dönemde promosyon olarak e, şu an doksan dokuz liradan başlayan bir fiyatı. E, hem bu bölgede Karadeniz'den ciddi görev yapan memurlarımız, öğretmenlerimiz, e, sağlık çalışanlarımız, emniyet, jandarma teşkilatında çalışan e, arkadaşlarımız var. Bunların memleketlerine gidip e, gelme. Hem de Karadeniz'den bu bölgeye gelip e, yıllar önce yerleşmiş e, ciddi bir hemşerimiz var. E, bir de sosyal anlamda, ticari anlamda Karadeniz'le Van arasında e, ciddi ilişkiler var. İnşallah bu uçuş e, bu anlamda hem e, Karadeniz bölgemizdeki hemşehrilerimizin, e, oradaki vatandaşlarımızın kadim şehir Van'ı görme imkanı, Van'da ticari ilişkileri geliştirme imkanı bulacak. Hem bizim buradaki insanlarımızın Karadeniz'in güzelliklerinden yararlanma imkanına kavuşur. E, bu seferlerden dolayı AnadoluJet Yönetim Kurulu'na ve yöneticilerine teşekkür ediyorum. Ve ilk uçak seferinde de e, Trabzon Valimizi ve Trabzon Büyükşehir Belediye Başkanımızı, ki eski valimizdir, onları da Van'a davet ediyoruz.
Van Basın da.
Hene, belê hene. Sen de Şahane, şeytan satın.